Baylar selam, ben Doktor Redpill. Bir soruyu cevaplayacağım. İzleyenlerimizden gelen. Demiş ki bir arkadaşımız, hocam erkeklerin toksik arkadaşlarından söz eder misiniz? Yani şimdi toksik insan kavramı diye bir şey çıktı yakın zamanda. Kadınlar için de kullanılıyor, erkekler için de kullanılıyor ama şöyle, şimdi toksik masküleniteden farklı bir şey bu aslında. Toksik maskülenite dediğin zaman bütün sanki erkeklerin ve masküleniteyi toksik olarak adlandırmak gibi bir şey bu. Aslında bir subliminal mesaj yani bu. Maskülenite ile toksik kelimesini yan yana getirdiğin zaman, çok fazla bir şeyi çok fazla söylediğiniz zaman ikisini birbiriyle bağdaştırıyorsunuz otomatik olarak kafada. Tamam, bu bir sosyal koşullandırma aslında. Toplum mühendisliği yapılıyor yani. Toksik maskülenite, toksik maskülenite. İyi, maskülenite olmasın o zaman. Kadın, biz gidelim buradan, kadınlar yaşasın sadece. Böyle bir şey olur mu, değil mi? Saçmalık. Bu değil. Bu anlatacağım şey toksik insan. Yani toksik insanın bazı özellikleri var. Kabaca şu olacaktır. Sizi aşağıya çeken insan. Hayatınızda kaosa neden olan insan. Kadın da olur, erkek de olur. Ama bu arkadaşın sorusu, erkeklerin erkek dostları, arkadaşları eğer toksikse nasıl bir tutum izlemeniz lazım? Şimdi bazı arkadaşlıklar yani böyle nasıl diyeyim, mekanik olarak ortaya çıkacaklardır. Niye mekanik dedim veya organik demedim? Organik, mekanik. Bu aslında sosyolojide bir kavramdır. Bunu ilk kez Emil Durkheim ortaya sürmüş. Nedir bu? Geleneksel toplumlardaki ilişkiler mekanik ilişkiler olaraktan adlandırmış ama gelişmiş toplumlardaki ilişkiler daha böyle organik ilişkiler, daha birbirine tam olarak muhtaç değil ama branşlaşma üzerinden muhtaç ilişkiler. Geleneksel toplumlardaki ilişkiler ise daha mekanik, yani mecbursun, o topluma doğmuşsun, o köye, o aileye doğmuşsun. Mekanik olarak adlandırılır sosyolojide. Bu arkadaş ilişkilerinde de bunu söyleyebilirsiniz aslında. Şöyle, belli bir ortam içindesinizdir. Yani ne ortam olabilir? Mahalle, aile, okul, okul çevresi. Bir şekilde arkadaşlarınız olacak tabii, yani tanıdığınız insanlar çevrenizden. Her zaman o arkadaşlarınızı nasıl ailenizi seçemiyorsunuz, o arkadaşlarınızı da ilk başta seçemeyebilirsiniz. Niye? Aynı okula gidiyorsun, aynı sınıftasın, aynı zamanda takılıyorsun. Ne bileyim, yazlarını birlikte geçiriyorsun. İşte akşamları bir araya çıkıyorsun. Evet canım, orada kaldırım var. Sen de sokaktan yürü Allah'ın ayısı.
Gerizekalılar ya. Bunlar ne olacak bilmiyorum ya bu tipler. Gerçekten bilemiyorum ya. Yazık ya. Acıyorum. Bir yandan da acıyorum ama işte insanın kendini o çekip çıkarması lazım o içinde bulunduğu bataklıktan. Yani ne kadar uğraşırsanız uğraşın çıkaramazsınız bazı insanları. Küçük mini anarşizm yaşıyor adam kendi içinde. Yani sokakta yürüyünce asiyim ben filan. Bakıyorsun sıfır. Şimdi değişik, yani böyle arabada giderken de değişik yorumlar yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Şimdi önümde birileri var. <laughs> Herkese bir yorum mu yapayım, ne yapayım? Şimdi bu mekanik arkadaşlıklara baktığınız zaman bazen işin içinden çıkamayabilirsiniz. Yani aynı köyde yaşıyorsunuzdur, aynı mahallede. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela diyelim Amerika'daki getodaki zenci mahallelerine baktığınız zaman <clears throat> o mahalleye doğuyorlar bu çocuklar. Aynı okullara gidiyorlar ve ne yazık ki kriminal aktiviteye daha yatkın olabiliyorlar. Niye? Çünkü çevrelerinde bu insanları görüyorlar. Başka çıkış yok yani. Aileleri birazcık daha öngörüsü yüksek insanlarsa, birazcık daha geleceği görebilen, farkındalıkları yüksek insanlarsa şunu diyebilir aileleri belki. Ya biz çok kötü bir ortamın içindeyiz. Bu ortamda çocuğumuzu yetiştirmek istemiyoruz. Gelecek nesilleri yetiştirmek istemiyoruz. O zaman her yerde suç var. Bu kişi işte bizim çocuğumuzun, oğlumuzun arkadaşları işte hep böyle suça karışan insanlar veya hep asi insanlar, derslerinde başarılı olamayan insanlar, yükselemeyecek insanlar. Bu ortamdan uzaklaştıralım. Ama bazen öyle bir girdabın içinde oluyorlar ki gerçekten sosyolojik olarak, belki de ekonomik olarak o mahalleden, o ortamdan ve o kültürden çıkamıyorlar. Hatta o kültürden çıktıkları zaman kendi içlerinde yani dışlanabileceklerini bile düşünüyorlar aslında. Yani ya şimdi buradan gidip de daha iyi bir yere taşınsak, daha iyi bir şehre gitsek ailemiz ne der? Bizi dışlarlar. Belki de dışlayacaklar, evet, ama bir şekilde o kısır döngünün, o zincirin bir şekilde kırılması lazım. Yani birisinin, lan burada bir yanlışlık var abicim, buradan bizim çıkmamız lazım. Bu lafı demesi lazım. Ve birisinin onu başlatması lazım. Tamam mı? İnsanlar çoğu zaman toplumdan dışlanacaklarını düşündükleri zaman işin içinden çıkamazlar. Ya ayıplanırsa, özellikle bizim gibi doğu toplumlarında olan bir şeydir bu. Ayıp kültürü. Ayıp diye bir şey var mı? Evet, gerçekten ayıp diye bir şey var ve olması da gerek. Ama bazı şeyler ayıp değil. Yani gidip de ortalıkta götünü açıyorsan, ya kusura bakma ama o bütün dünya normlarınca o ayıp. Tamam mı? Ama kendini kurtarmak için o mahalleden çıkıp daha iyi bir mahalleye geçiyorsan veya ya kimse okumamış bizim ailemizde, ben okuyacağım. Evet, bir gelenek bozuluyor belki işte ama bunu yapmak zorundayım mı? Bu ayıp değil.
Genel evrensel değerlerle ve kültürlerle bunu değerlendirmeniz lazım. Şimdi gelelim arkadaşlıklara. Arkadaşlıklar şöyle. Yanlış arkadaşlıkların içinde olduğunuz zaman siz bulaşmasanız bile pislik size bulaşacaktır. Net. Tamam mı? Benim işte 5 tane arkadaşım çok kötü. Çok berbat çocuklar filan. Keşke olmasın, olmasın yani. Ama öyleler. Ben onlardan yine de uzak durabilirim. Hayır abicim. Sonuçta bir şekilde kendini o işin içinde bulabilirsin. Tehlikeli işlere girebilirsin. Yanlış işlere girebilirsin. Veya yani en basitinden odağını kaybedebilirsin. Belki derslerine odaklanacaksın. Belki işine gücüne odaklanacaksın. Bunu belki yapamayacaksın. Bunu yapamazsın. Büyük bir zaman kaybı. Ama önemli olan şu soruyu bile bana soruyorsan demek ki aferin, bir farkındalık var yani. Farkındalık var. Bir şekilde o arkadaş çevreni değiştirmen gerektiğini anlıyorsun. Ve bunu ne kadar önce anlarsan, ne kadar önce bunun farkına varırsan o kadar iyi. Çünkü zararın neresinden dönülse kâr. İnsan hayatında hata yapmaz mı? Hata yapar. Mutlaka herkes hata yapar. Ama önemli olan o hatayı anlamak, hata yapıldığını kabul etmek. Yani hata yapıldığını derken senin, şuradan güneş engelleme çalışıyorum ama. Yani senin hata yaptığını kabul etmen. Ben hata yaptım. Şimdi bundan nasıl dönebilirim? Bu zarardan nasıl dönebilirim? Onu yaratman lazım senin. Bütün olay bu. Toksik arkadaşlar şöyle de olabilir. Seni aşağıya çeken arkadaşlar olabilir. Zamanını çalan arkadaşlar olabilir. Veya toplum içinde veya arkadaşlıklar arasında seni aşağılayan insanlar da olabilir. Devamlı senin özgüvenini yok etmeye çalışan insanlar da olabilir. Yani toksiğin tanımı çok geniş olabilir aslında burada. Arkadaş ortamındasın. Birisi devamlı işte buna ben pseudo alfa diyorum. Yani gerçek alfa değil ama devamlı alfa dominans yapmaya çalışıyor senin üzerinde. Devamlı böyle seni ezmeye çalışıyor. Erkek arkadaşlıklarında bu olabilir. Göreceksin toplum içinde, zaman içinde. O insanlardan uzak durman lazım. Seni ileriye götürmeyen arkadaş çevresinden uzak durman lazım. Belki başka bir arkadaş çevresi seçmen lazım. Bu çok önemli bir şey. Ve hiçbir şey ayıp değil. Bak şöyle, git arkadaşlarına düşman ol değil. Ama biraz mesafe koyup farklı sosyal ortamlara, farklı çevrelere girmeniz lazım eğer böyle bir durum içindeyseniz. Belki de yanlışa inanıyorsunuz. Belki de yanlış diyorsun ki ya ben asla burayı bırakamam, asla şey yapamam. Belki çok daha iyi insanlar var. Bir görmen lazım. Dostlarınla, işte yakın çevrenle arkadaşlığını sıfır kes demiyorum. Ama birazcık belki mesafe koyman lazım. Tabii şu önemli. Nereye geldiğin önemli. Ben bu adamlarla arkadaşlık yapıyorum. İşte 5 senedir. Abi giderek daha da kötü duruma geldim. Daha da kötü durumda ilerleyemiyorum. Çıkamıyorum bu işin içinden. Adamlar ne bileyim içiyorlar, kriminal aktiviteye katılıyorlar. Hiçbir şekilde bir akademik ilerleme olmuyor. Parasal ilerleme olmuyor.
Takıldığımız ortamlarla entelektüel bir şey olmuyor. Neyse artık kriterin. Kriterin neyse orada. Ama genel evrensel değerlerle düşünün diyorum. Burada eğer bir şeyi sorguluyorsan bir problem var demektir. Bir an böyle aniden kendini çekmene gerek yok. Ama yavaş yavaş belki önce kendine odaklanıp daha sonra yavaş yavaş başka ortamlara, daha iyi olabileceğin ortamlara girmen lazım. Bu çok önemli. Diyeceğim bu kadar. Bu önemli bir şey yani. Hayatı insanın arkadaşları kendisini yüceltebilir de aşağıda çekebilir. Onun için çok iyi dikkat etmeniz lazım. Baylar, ben Doktor Redpill.